Abi onun hepsi gitti.
Hüseyin sen ne hayvan adamsın ya.
Hüseyin bunu ne yapmış ya? Ne yerleştirmiş oraya ya?
Ya.
Bu arkadaşım
Var ya tam bir şeytan bu Hüseyin ya.
Bugün son artık abi.
Her gün son diyor. <laughs> Abi saç çıkıyor diyoruz ya.
Dur be.
Su çıkıyor. <laughs> Oğuz abi de abi sen.
Hayır ama bunun suyu yok ya.
Abi.
Evet.
Hocam bu portakalın şey faydası var mı ya, mandarinin kabuğu?
Olmaz mı abi?
Bütün C vitaminini, C vitaminini topladık.
Koronavirüsten sarıyor.
C vitaminini yedirdik.
Masaj. Abi tarakla iş yapmadın Oğuz abi.
Bir daha yapalım ya, bir daha yapalım ondan.
Tarakla sıkma. Hangisiyle? C vitamini mi?
Tabii C vitamini arkadaşlar görsün.
Tarakla biraz deleyim o zaman.
<laughs> Tabii biraz değil. Sıradan gözünde portakal şeyi var, suyu var. Portakal akıntısı var. Bak çok rahat ya.
Surattaki bütün kırışıklıkları alacak bak.
Vallahi ya. Aynen ya, gülüyor ya, resmen uçuyor mutluluktan ya. Saçları çıktı ya. Ve erkek ya erkek.
Vay be adama bak la. O kimdir he?
Onu hiç vurmadın ama Oğuz abi, bunun suyu çıkmadı portakal suyu.
He?
Abi yeter tamam.
Abi gözünü seveyim.
Abi bilmiyorum ki gözüm.
Acayip çok.
Suyu çıkmadı mı bunun ya?
Yok abi yok.
Abi ben sana dedim burada su, su
Baksana ha, Hasan.
Valla.
Var ya.
buradadır ya Oğuz abi.
Aynen ha. Kabuğun teri. <laughs> Böyle acımaz da. <laughs> Şu ses acaba geldi.
<laughs>
<laughs>
Stresini attın mı Oğuz Bey?
Abi saç çıkarıyoruz, ne stres.
Hakan.
Aga bitti bu iş he.
Stresini attın mı?
Yok bitti. Bakayım. Abi on numara beş yıldız.
Bir bakayım.
Bak şuralara.
Bir dakika yakınlaştırayım.
Hepsi çıkıyor.
Vay be, müthiş.
Hasan arkadaş geçen gün on altı tane vardı. üç tanesini kopardı be. Katil. Katil Hasan.
Resmen katil ya.
Vallahi
E onlar
Eyvallah.
görüyorsun değil mi?
erkek saçtı. Onlar erkek saçtı.